Diyor, Smurf'e denk geldik falan diyor.
Legendary! Never forget your love for the land.
Oy oy.
We never claimed to be undefeated, but unbreakable.
Şu an farm olarak 33K'ya 29K. Hiçbir fark yok. Burada 1 ve 5 atıyorum arkadaşlar.
A scar is a testament of a warrior's honor.
İyi izleyin. Her şeyi yedim. Canım 1. Canım 1. Görüyor musunuz?
Legendary! Double kill!
Canım 1.
Triple kill!
Bak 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 bak.
Maniac! Savage!
<laughs> 1 ve 5 atıyorum burada Lancer'da.
Wiped
Aha diyor, sıçtık diyor. Smurf'e gel diyor.
Your team destroyed a turret!
Kanki beni eklesene falan diyor. Tamam kardeşim eklerim dedim. Maç sonunda ekledim, kendisi eklemedi. Alfa ya. Alfa ya.
Fallen.